Merhaba arkadaşlar. Önemli T V, Önemli YouTube kanalına selamlar. Arkadaşlar, e, Didim Altınkum'dayız. E, Didim Altınkum ana baba günü mahşeri bir kalabalık var. E, her tarafta orman yangınları devam ediyor. E, denizde de böyle bir yangın var. Bakar mısınız? Didim'in göbeği Altınkum'dayız. Sahil böyle. Maalesef ve maalesef arkadaşlar, insanlarımız da maske kuralı diye bir şey zaten yok. İnşallah patlama olmaz. Ee, çünkü mahşeri bir kalabalık arkadaşlar. Görülmüş bir kalabalık değil. Son zamanlarda belki de en kalabalık bu. Ee, dün akşamdan beri e, Didim Akbük tarafında yangını yaklaşacak diye korkarken Altınkum'a indik. Altınkum'da ana baba günü. Şemsiyelerden insanlar gözükmüyor. Denizden resmen insan, bakar mısınız? Arkadaşlar, e, deniz şu an böyle. E, yaklaşık bir üç beş saat sonra da akşam karanlıkta da burasını biliyorsunuz. Binlerce insanın akın akın geldiği, yürüyüş yaptığı yerler. Arkadaşlar kısa bir video yaptım. Sadece e, Altınkum'da e, durumunu anlatmak için. Mahşeri bir kalabalık var. Ege'de bakın karşıda e, Milas, Güllük tarafında hala dumanlar var. İnşallah bu yangınlar durur. Her taraf tedirgin vaziyette bekliyoruz.
Didim Altınkum'dan e, herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, hava oldukça sıcak. E, deniz oldukça kalabalık. İnşallah e, hastalık uzak olur. Herkes de iyi bir e, tatil geçirir. Şu memleketimizin üzerindeki uğursuzluk da bir kalkar. Yoksa durumlar hiç hoş değil. Moralimiz bozuk. Bir yanda pandemi, bir yanda deprem, bir yanda orman yangınları. Evet sevgili seyirciler. Önemli T V, Önemli YouTube kanalına abone olup destek verirseniz de sevinirim. Ee, kucak dolusu selamlar, sevgiler. Herkese Didim Altınkum'dan.